En son geçen sene sildik galiba, cam temizliği yaptık. Evet. 6 ayda bir temizlik olmuş olsaydı bunlar olmazdı. Bir de şu lastikler gitmiş. Lastikler gidince buraya toz, çamur, bunlar oluşum oluşuyor. Kirleniyor, çok çabuk kirleniyor. O ne? Ne olmuş oraya? Bu ne ya?
Arı.
Ne yapacağız?
Orayı ellemeyeceksin, günah.
Değil mi? Günah.
Öldü mü?
Bak burada şey var. Arılar ölmüş.
Evet, içeriye kadar da girmişler.
Girmişler, ölmüşler.
Şuradaki delikten girmişler galiba.
Hani?
Şurada delik var.
Yok, o şeye gidiyor ya. Bu delikten değil, yan tarafa gidiyor. Burada balkonu temizleyeceğim. Büyük ihtimal en son bizim temizlediğimiz de kaldı galiba. Dedim ya, hatırlamıyorum. 2023 mü? 2024. 2024 olması lazım. Bakarım. Burası da banyo. Bir önceki göre iyi bence. Öyle değil mi?
Evet evet.
Bir gelişme var.
Diğer banyo kapalı.
Oraya giremiyoruz. Barikat var orada. Buraya girmek yasak.
O zaman
Perdeler kaldı.
Bu ne ya? Kurşun mu gelmiş buraya?
O vardı onda ya.
Var mıydı? Buraya.
Perdeler yıkanacaktı. Müşteriyi aradık. Dedi ki perdeleri yıkayacağız. Makinede şeyler var dedi. Çamaşırlar vardı. Hiç ellemeyin dedi.
Tamam ya. O kadar açıklama yapma istersen.
Kendisi niye yıkamadığımızı bilmek istemezler mi? Bence açıklama yapalım yani.
Olsun. Oo, Volkan'cığım.
Ne canım?
Ay, yara yemiş.
Yani farkında mısın bilmiyorum ama videodayım. Burası da ikinci balkon. Dediğim gibi en son bizim temizlediğimiz de kalmış. Temizleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bunların deforme olması bu çift camı ömrünü kısaltıyor. Nasıl kısaltıyor onu göstereceğim. Bak görüyor musunuz? Bu hava almış. Bu gitmiş, bu camın ömrü gitmiş. Bu da aynı şekilde hava almış. Çünkü dışarıdan gelen suyu içeri alıyor. İçeriden de bir yere çıkmayınca mecbur deforme oluyor. Şöyle deforme oluyor. Neden? Çünkü bunlar artık gitmiş. Şunlar gitmiş. Evet, bunlar yeni olmadı. Biz 2022 ya da 23, 2022 olması lazım. 2022'de hizmet vermeye başladığımızda bunlar böyle dökülüyordu. Bir tane 2018'den beri sildiğim camlar var. Bir de onları gösteririm size. Aradaki farkı görün. 2018 yılından beri düzenli olarak cam temizliği yaptığım evdeyim. Şimdi düzenli cam temizliğinde nasıl oluyor? Contalar yeni gibi duruyor. Şu aralar ilk günkü gibi duruyor. İnşaat kanısı yok. Bu şekilde bir görüntü olur. Dışarıda da aynı şekilde silikon ilk günkü gibi duruyor. Çünkü düzenli temizlikte yıpranma olmaz. Şimdi düzensiz temizlikte nasıl oluyor ona bakalım. Yani ilk silinimden sonra atıyorum aradan 3 sene 4 sene geçtin, sen bunu silmezsen bu çürür. Çürümeye yüz tutar yani. Hep buralarda. Çünkü su burada birikiyor. Toz toprak burada birikiyor. Bir yere gitmiyor. Bak bunlarda yok. Bir de güneş vuruyor. Güneşin etkisi de var yani. Mesela bunlarda bir şey yok. Bunlarda var. Şu alt kısımlarda var. Hava da çok güzel. Artık dışarısı gözüküyor. Bir de buraya bakın. Bir de buraya bakın. Şurası tamam. İçeriden böyle buğulanmalar var. İçeriden çift camın arasında benim yapabileceğim bir şey yok. Şurada da var aynı. Böyle görüntüler olur. Yani bu cam artık gitmiş. Gitmiş ama temizliyoruz işte. Müşteri temizliyor, bizi temizliyoruz.
Evet. Bu cam da silindi. 3 cam. Bir de burası. Balkonun dışarıdan camını temizledim. Çünkü mutfak kirli. Kilitli pardon. Kilitli. Balkonun öncesi zaten ekrana koyarım ne durumda oldu. Bitti. Burası ikinci balkon. Şöyle süpürmeden önce bir öncesini çekeyim. Bir şöyle çekeyim. Burası da bitti. Şöyle göstereyim. Burası temizlendi. Şöyle şöyle temizleye temizleye. Şuradayım. Burayı da çektikten sonra bitiyor. Zemin ve banyolar, camlar şeklinde hizmet verdik. Kullanılmış bir evde. Yani oturulan bir ev. Sadece zemin ve buranın tuvalet, yer tuvaletin temizliği yapıldı. Bir de camlar silindi.